Merhaba, i kelebek nokta com kullanıcı kılavuzuna hoş geldiniz. Bu sistemin temel amacı, öğrencilerin sınavlarını en uygun şekilde organize etmek ve Kelebek sınav sistemi ile salonlara verimli bir şekilde yerleştirilmelerini sağlamaktır. İlk başta sizi genel bilgilerinizin ve hızlı işlemlerinizin bulunduğu ana sayfa karşılıyor. Solda bulunan menülerden dilediğiniz işleme hızlıca geçebilirsiniz. İlk olarak öğrenci işlemlerinden başlayalım. Burada birçok farklı sınıf ve öğrenci ekleme seçeneği bulunuyor. E ile sınıf ekleme seçeneğiyle başlayalım. Öncelikle sınıfımızın seviyesini ve şubesini belirlememiz gerekiyor. Bu alanda beşinci sınıftan on ikinci sınıfa kadar işlem sağlayabiliyorsunuz. Ardından sınıfımızın oturma düzenini belirlememiz gerekiyor. Tekli, ikili, üç sütun, beş sıra gibi opsiyonlarıyla kolayca sınıfınıza göre belirleyebilirsiniz. Bir diğer seçeneğimiz ise e-okul sistemi üzerinden öğrencilerinizi Excel ile indirip sisteme hızlı bir şekilde yüklemek. Öğretici içerisinden bu işlemi nasıl yapacağınıza dair adım adım kılavuzumuza erişebilirsiniz. En popüler seçeneğimiz olan İlk S M S sisteminden aktarma özelliğiyle İlk S M S paneli üzerinde kayıtlı olan sınıflarınızı ve öğrencilerinizi tek tuşla sisteme aktarabilir ve sonrasında düzenleyebilirsiniz. Aktarım yaptıktan sonra sınıflarınızın oturma düzenini istediğiniz şekilde hızlıca düzenleyebilirsiniz. Eklediğiniz sınıfları dağıtıma dahil olacak bir salon olarak hızlı bir şekilde aktif edebilirsiniz. Özel durum olan veya her seferinde kendi sınıfında olacak olan öğrencilerinizi istediğiniz sıraya sabitleyebilirsiniz. Bu sayede dağıtımda belirlediğiniz sıra haricinde bir yere dağıtılmayacaktır. Sabit öğrencilerinizi yukarıdaki alandan listeleyebilir ve üzerlerinde hızlı bir şekilde işlem sağlayabilirsiniz. Şimdi sıra ders işlemleri alanında. Ders işlemleri alanına girdiğimizde sağ tarafta bulunan ders havuzu alanından sistemde bulunan dersleri sınıf seviyelerinize göre ekleyebilirsiniz.
Dilerseniz listede bulunmayan harici derslerinizi ders ekle alanından hızlı bir şekilde ekleyebilirsiniz. Salon işlemleri bölümüne geçelim. Bu alanda sınıf olmayan öğrencileri normalde ders almadığı ama dağıtımda sınav yapılacak alan olarak kullanmak istediğiniz yerleri ekleyebilirsiniz. Örneğin biz bir kütüphane ekledik ve bunun oturma düzenini dilediğimiz gibi değiştirdik. Gözetmen atayabilmek için öğretmen işlemleri alanına gidelim. Bu alanda sistemimize okulumuzdaki öğretmenleri dilerseniz el ile, dilerseniz İlksms sisteminiz üzerinden hızlıca ekleyebilirsiniz. Unutmayın, dağıtımı tamamlamak için gözetmen atamak zorunlu değildir. Son ve en önemli menümüze geldi sıra, kelebek işlemleri. Sistemimizi kendi okulumuza göre ayarladık ve yeni bir kelebek oluşturacağız. Öncelikle kelebeğimize bir isim, yapılacağı tarih ve saati belirleyerek bir sonraki adıma geçeceğiz. Sonrasında ders seçimi alanından sınıflarımızın sınava gireceği dersleri seçiyoruz. Bu alanda isterseniz toplu bir şekilde belirli bir seviyeye ders ataması yapabilirsiniz ama unutmayın, ders seçimi yapmadığınız sınıflar kelebek dağıtımına dahil olmayacak. Ders seçimini yaptıktan sonra dağıtım ayarları kısmına geçiyoruz. Burada dağıtıma dahil olacak sınıflarınızı görebilirsiniz ve dağıtımınızın oluşurken nelere dikkat ederek oluşacağını seçebilirsiniz. Sağda gördüğünüz alanlar dağıtımınızda dikkat edilecek hususlardır. Örnek olarak kız ve erkek öğrencinin yan yana gelememesi. Bunu seçtiğinizde sistem dağıtımı yaparken kız ve erkek öğrencileri yan yana getirmeyecek. Dağıtım ayarlarını kaydettikten sonra artık dağıtım sayfasına geçiyorsunuz. Bu alanda öğrencilerinizin hangi sınıflara ve salonlara dağıtıldığını tek tek görebilirsiniz. Dağıtıma dahil olmayan öğrencileriniz var ise kendiniz bu öğrencileri istediğiniz sınıfa ekleyebilirsiniz.
Dilerseniz kelebek sınavınızda dağıtımda gözetmen olması için salonlara öğretmen ekleyebilirsiniz. Ama öğretmen işlemleri alanında dediğimiz gibi bunu yapmak dağıtım için zorunlu değildir. Dağıtımınız tamamlandıktan ve kaydettikten sonra dağıtımın salon bazlı raporunu ve sınıf bazlı raporunu sistem üzerinden P D F olarak indirebilirsiniz. Bu indirdiğiniz raporları sınıflarınıza ve salonlarınıza asabilir ve bu sayede öğrencilerinizin hangi sınıfta olduğunu görmesini kolaylaştırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi i-Kelebek sistemi ile sınav oluşturmak bu kadar kolay. Sen de tek bir tıklama ile bu sisteme dahil olabilirsin.